Doğal ve beşeri unsurlar birbirleriyle karşılıklı etkileşim içindedir. Aşağıdaki durumlardan hangisinin beşeri faaliyetler üzerindeki olumsuz etkisi diğerlerinden daha fazladır? İtalya'da Etna Yanardağı çevresinde toprakların geçirimli olması sonucunda tarımsal ürün çeşitliliğinin azalmasının sadece Etna Yanardağı çevresindeki tarımsal alanı etkileyen bir durumdur. Yani İtalya'nın genelini etkileyen bir durum değildir. Şiddetli lodos nedeniyle Çanakkale Boğazı'nda deniz ulaşımının aksaması sadece Çanakkale Boğazı ve çevresini etkileyen bir durumdur. Dar bir alanda etkilidir. Konya Havzası'nda obrukların oluşumu sonucu tarım alanlarının zarar görmesi Konya Havzası çevresindeki tarım alanlarında meydana gelen bir olaydır. Antalya kıyılarında dalga aşındırma sonucu falezlerin gerilmesi Antalya kıyı şeridini ilgilendiren bir durumdur. Ancak İzlanda'da meydana gelen volkanik patlamalar sonucu kül ve toz bulutlarının hava trafiğini etkilemesi bütün Avrupa'yı ilgilendirmiştir. Yani daha çok insanı etkilediğinden ve birçok hava ulaşım seferlerinin iptal edilmesinin neden olduğundan dolayı etki alanı bunun diğerlerine göre daha geniştir. Cevap C seçeneğidir.